Hayatınızda hiç fark ettiniz mi? Sürekli kusura bakmayın diyoruz. Her şeye evet demeye çalışıyoruz. Sanki hayır demek dünyanın en büyük suçuymuş gibi. Ama size bir gerçeği söyleyeyim mi? Her şeye evet demek sizi daha değerli ya da daha sevilen biri yapmıyor. Tam tersine kendi değerinizi yavaş yavaş eritiyor. Düşünün, birisi sizden bir şey istediğinde neden hemen özür dileme ihtiyacı hissediyorsunuz? Neden kendi sınırlarınızı çizerken bile suçluluk duyuyorsunuz? İşte size altın değerinde bir tavsiye. Bazen sadece hayır deyin. Uzun uzun açıklamalar yapmadan, mazeret sunmadan. Çünkü her kararınızı açıklamak zorunda değilsiniz. Sınır koymak bencillik değildir dostlarım. Bu, kendinize gösterdiğiniz saygının ve öz sevginin bir işaretidir. Ve inanın, siz kendinize bu saygıyı gösterdikçe Çevrenizdekiler de size aynı saygıyı gösterecek. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Birlikte daha güçlüyüz.